Soruda Q bir ve Q iki yüklerinin K noktasında oluşturdukları bileşke elektriksel potansiyel toplamının sıfır olduğu söylenmiş. Buradaki potansiyeli yazabilmek için öncelikle üçgenin kenar uzunluklarını bulalım. Şekildeki kenar büyük üçgende otuz yedi derecenin karşısında, küçük üçgende de elli üç derecenin karşısında olduğu için hem üçün hem de dördün katı olmalı. Buna göre bu kenara on iki D diyelim. elli üçün karşısında on iki D varsa dördün üç katı olduğundan doksanın karşısında da beşin üç katı yani on beş D uzunluğu bulunmalıdır. Aynı mantıkla büyük üçgende otuz yedinin karşısında on iki D varsa üçün dört katı demektir. doksanın karşısında da beşin dört katı yani yirmi D uzunluğu bulunur. Buna göre Q bir yükünün K'da oluşturduğu elektriksel potansiyel K Q bir bölü yirmi D artı Q ikinin K'da oluşturduğu elektriksel potansiyel de K çarpı Q iki bölü on beş D. Bu ikisinin toplamı sıfır olduğuna göre K Q bir bölü yirmi D eşittir eksi K çarpı Q iki bölü on beş D. Burada K'lar ve D'ler sadeleştiğinde şekildeki gibi beş ile sadeleştirdiğimizde üçe dört kalacak. Bu durumda Q birin Q ikiye oranını eksi dört bölü üç olarak bulabiliriz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.